Merhabalar, Evilla Gayrimenkul'den Burak Kol. Ben bugün ATAKUM KURUPELİT'te satılık 1+1 lüks dairenin çekimini yapmak için geldim. Daireye girdiğimizde burada hemen salonu ve mutfağı görüyorsunuz. 54 metrekare neti, 65 metrekare brütü var dairemizin. Çift asansörlü ve kapalı otoparkı bulunmaktadır. Soğuk su bulvarıyla toplu konut bulvarı arasında kalmaktadır. Tramvaya çok yakın, sahile yürüme 5 dakika mesafededir. Banyoyu görüyorsunuz. Burada da yatak odası bulunmaktadır. Yatak odasından balkona geçiş var. Salonla ortak olan balkona. Buradan size balkonu da göstereyim. Balkondan deniz manzarası görülmekte. Böyle gördüğünüz gibi. Evet, bir de aynı balkona salondan geçiyorsunuz. Bir de bu açıdan göstereyim. Bu dairemizle alakalı da detaylı bilgi almak ve görmek için Evilla Gayrimenkul arayabilirsiniz. Teşekkürler.